Gerçekten birisinin ağzına yapıştıracağım yani. Yok, elle yiyeceksin. Devrilmeyelim buralarda. Tövbe tövbe, ganja düşmeyeyim anasını satayım. Yüzüme yine su attılar.
Hayır öyle dur diyor.
Wow! Ay herkes tuvaletini yapıyor Ati. Ati'nin demin çok güzel çıkıyor dediği yer. Meğersem işeme doğruymuş arkadaşlar. 5 günde duş alamadık alt tarafı, <laughs> ne var yani? <laughs> Arkadaşlar Varanasi sokaklarında yürüyoruz gördüğünüz gibi. Şu an gatlara gideceğiz. Evet. Ama birbirleriyle kavga ediyorlar dayılar. Herkes birbirine bağırıyor. Herkes. O Ati yola bak. Bak panipuri satıyorlar. Allah.
Yani her zaman burası böyle kalabalık mı yoksa bugün cumartesi diye falan mı?
Vallahi bilmiyorum. Bugün cumartesi, cumartesi olduğunda biraz daha kalabalık oluyormuş burada her yer. Yani onlar da böyle şey yapıyorlarmış yani hepsi dua etmeye gidiyor ediyor. Buranın pazarı gibi bir şey. Ama şu an bayağı kalabalık yani. Hani yolda yürümek için gerçekten bir efor sarf etmeniz gerekiyor. O sokak yemekleri. Gerçekten burada sana vuruyor sandım ha. Ayağını kaldırdı. Bak bitlere elveda. Kızcağız bitlenmiş. Ate biz de bitlenmeyelim lan. Aa bak.
Olur mu olur?
He?
Olur mu olur?
Olabilir. Ay vallahi temizlenmez de benim bu kafam. Atiye. Temizlenmez de benim bu kafam. Abi niye vuruyorsun ya? Bak. Tövbe tövbe. Ay.
Ya.
Gerçekten birisinin ağzına yapıştıracağım yani. Hani ben iyi davrandıkça insanlar gerçekten sapıtıyorlar yani. Gördün mü ne yaptığını ayının?
Ne yaptı? Vurdu mu öyle?
Hayır. Neyse söyleyeceğim de şimdi. Koluyla çarpıyormuş gibi yapıp göğsüme değmeye çalıştı. Ve koluna vurdum yani. Hani sorry. Kaşınıyor yani, anladın mı?
Ne alacaksın?
No.
Ufacık ufacık canı var yani, onu da bizim elimizden alacak.
Namaste, namaste. Namaste. Bu şurama geliyordu boyu. Hello.
O yemeklerimiz geldi. Arkadaşlar şu gördüğünüz tabaklar kaç para biliyor musunuz? Kaç para Ati? Şu 250, şu da 300 rupi.
Kaç para?
Yani bu 75 TL. Bu da işte kaç? 60 küsürlerde, 60 60 şöyle bir şeyler yapıyor.
Çatal yok mu peki? Kaşık alayım.
Yok, elle yiyeceksin. <laughs> Bak bak bak, karşıdan karşıya geçerken önce sağa, sonra sola, sonra bir daha sağa, sonra bir daha sola. Ay geç taraftan mı gitsek, ne yapsak? Gel burası daha boş Ati. Burası da kapalı mı? Şuraya bak, amma kalabalık. Arkadaşlar sabahtan beri bu sokaklarda dolanıyoruz. İki tane ağrı kesici içtim başımın ağrısı için. O kadar çok ses var ki. Vallahi migrenim tetiklendi. Yani tam bir kaosun içindeyiz. Ay. Oo, takılara bak Ati. Biz yine Varanasi'nin de Mahmut Paşa'sını bulduk yani. Bak nişanlıklar, gelinlikler, bilezikler, çantalar. Her şey. Şimdi komple kalabalıkla birlikte gatlara doğru yürüyoruz. Bak duruyor falan orada. Onda bir şey var ha. Ben sana söyleyeyim.
Nerede o ya?
Ha? Kaşınıyor. Adamda bir şey var yani. Bak. Hani koluma gerçekten geçerken böyle çok sert bir şekilde omuz atıp vura vura geçiyorlar. Yani hoş değil ya, bilmiyorum. Kimseye de kötü davrandığımız yok. Herkese gülüyoruz, iyiyiz. Vura vura geçmek ne ben anlamadım ya. Hani. Şikayet etmek istemiyorum gerçekten. Gerçekten namaste, namaste. Gerçekten hani geldim yani şuraya. Yani bu coğrafyayı görmek için, bunu tatmak için. Yani mutlu olarak, severek, isteyerek geldim ama bilmiyorum. Yolda yürürken bile patır kütür omuz atmalar, ellemeye çalışmalar falan çok hoş değil. Ati eline masaj yapacağım diyor. Verme verme.
Ne?
No no, namaste namaste.
Hadi.
Eline diyor masaj yapacağım. Alacak elini yalayacak, oynayacak.
Ati bak sakalları kesiyor. Kestireyim diyordun. Kestirsene sakalları. <laughs> No, thank you. Bak bunların hepsi gat. Şu merdiven merdiven olanların hepsine gat deniliyor.
Evet.
Hem yakımlar buralarda gerçekleşiyor hem de buralarda akşamlar aarti törenleri gerçekleşiyor. Böyle devam ettiğinizde komple sahil şeridi boyunca var, Ganj kıyısı boyunca. Küçücükler ya. Bu kadar küçük köpek uzun zamandır görmüyorum galiba. Ati. Poz veriyorlar sana Ati. Aa, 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 aa.
Ne haber? Çirkin.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen? Gel seni de çekeyim çirkin.
Ay gözleri masmavi onun. Ben üste çıkacağım. Arkadaşlar şu an Ganj Nehri kenarındayız. Gördüğünüz gibi arkamızda kremasyon yani ölü yakım işlemleri gerçekleşiyor. Burası Harishchandra Ghat. Bu gatın diğerlerinden farkı burada hem Hindular hem Budistler hem Hristiyanlar hepsi yakılabiliyor. Bunlar 2 kilometre uzakta başka bir gat daha var. Orada sadece Hindular. Hinduizmde insanlar öldükten sonra yeniden hayata geldiğine inanıyor arkadaşlar. Bunun ismi de reenkarnasyon ve tam 7 kez bedenlerinin öldükten sonra yeniden hayata geldiğine inanıyorlar. Varanasi Hindistan'ın ölüm şehri olarak geçiyor. İnsanlar buraya geliyor, burada yakılıyor, külleri Ganj'a atılıyor, ruhları huzur buluyor. Bir kez daha reenkarne olmuyorlar ve cennete gidiyorlar. Burada sandal ağacı en pahalı ağaçmış. Kilosu 9000 rupi arkadaşlar. Ama mango ağacı ucuz ağaçlardan. Mango ağacının kilosu 580-600 rupi arası. Sandal ağacıyla evet onlar yakılıyorlar. Aynı zamanda da sandal ağacının kokusunun da güzel bir şekilde yayıldığına inanıyorlar. Ama parası çok fazla olmayan insanlar ne yapıyor? Ucuz olan mango ile yakılıyor. Sonrasında arkadaşlar yüz bölümlerine, vücuduna çabuk tutuşsun, yine o kokuyu salsınlar diye bazı toz böyle sandal ağacı tozları, küçük parçaları serpiyorlar. Biz ilk başta onu yüzüne ne serpiyor demiştik. Sonrasında bunu satan dükkanları gördük. Sandal ağacı almaya parası yetmeyen insanlar onun tozlarını üstlerine serperek yakımı hızlandırmayı ve işte sandal kokusu yayılmasını sağlamaya çalışıyorlar arkadaşlar.
Ve sabahları burada Aarti ritüelleri gerçekleşiyor. Akşamları da yine aynı şekilde saat 6 ile 7 arasında yine Aarti törenleri gerçekleşiyor arkadaşlar. Hintliler bu şekilde günün doğumunu ve batışını onurlandırıyorlar, selamlıyorlar arkadaşlar. Bakın burası Aarti törenlerinin yapıldığı yerler arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz platformlarda yapılıyor. Ve görüyor musunuz? Bütün sokak her gün, her sabah, her akşam Ganj'ın sularıyla yıkanıyor. Oo, bizim o taraf dolmaya başlamış. Biz orada oturacak yer bulamayacağız yalnız ha Aarti için.
Olabilir.
Vallahi bulamayacağız. Saat 5 yer kapmaya başlamışlar. 6.30'da başlayacak Aarti törenleri. Şimdi ona gidiyoruz arkadaşlar.
Ama
İnşallah yer buluruz. Normalde insanlar teknelerden izliyor bunu. Ama o kadar çok tekne, 500-600 tekne arka arkaya olduğu zaman da tam göremiyor musunuz? Kıyıdan izlediğiniz zaman da tam arkalarına denk geliyor musunuz? O yüzden önlerinde çok ufak bir para verip galiba oturma imkanı varmış diye düşünüyorum. Bir onu deneyelim diyeceğiz bakalım şimdi. Ay herkes tuvaletini yapıyor Ati solda. Ati'nin demin çok güzel çıkıyor dediği yer. Meğersem işeme doğruymuş arkadaşlar. Herkes tuvaletini yapıyor yani. Ha, biraz daha çekmeye devam etse çıkarıp sallayacaklar. <laughs> Tövbe tövbe. Oo, burada başlıyor işte. Aa, bir de diğer tarafa doğru var. Gel oraya doğru gidelim. Aşkım bu küçük olan. Ama bunlar bu tarafa doğru yapıyor değil mi? Bunlar bu tarafa doğru yapanlar, diğer taraftakiler denize doğru, yani deniz derken <laughs> Ganj'a doğru yapanlar ha? Ay Ati ya. Devrilmeyelim buralarda. Tövbe tövbe, Ganj'a düşmeyeyim anasını satayım. Ya burası daha iyi değil mi en ön? Ben bunu istiyorum.
evet. En ön ama biraz daha geriye gidersen daha iyi gözükecek.
Ha? This one is no. Okay. Allah.
Aşkım düşme de.
Kız çocuk beni al gel. Ah. Ah. Okay. Okay. Can I sit here for video? Ha? Okay.
Like yours.
Yeah, ma'am.
Güzel yap, güzel. Oo.
Yan çevir diyor. Hayır öyle dur diyor.
He, okey, sabit dur diyor bana. Wow.
Sıra bende.
Very good. Vay be. Wow, namaste. Namaste kardeş. Hadi gel fotoğraf çekelim. Ha? Arkadaşlar bakın bu çiçeklerden aldık. Bunu da en sonunda şeye bırakacağız. Ganja. Dileklerimizin kabul olması için. Bakar mısınız? Başlamasını bekliyoruz Aarti'nin. Çok heyecanlıyız. Ha, Aticik parayı ver. Aticik parayı verdi. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Dileklerim kabul olması için daha sonra bunu Ganj'ın serin sularına bırakacağım. Çok da serin değil. Hindistan'da ne kadar serin olabilirse artık. Bakar mısınız? Bütün tekneler geldi burada. Bir sürü tekne şu an bunu izlemek için. Ama onlar tekne turu yaptılar. Ondan sonra buraya geldiler. Biz direkt en öndeki teknelerden bir tanesine bindik. O yüzden bence bizimkisi daha güzel oldu. Bunu en önden izleyebilmek için direkt öndeki teknelere karadan bindik arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Siz de öyle yapabilirsiniz. Çünkü çok tekne olduğu için bayağı arkalarda kaldığından dolayı izleyemeyebilirsiniz yakından. Birazdan bakın şuralarda olacak.
Beğendin mi?
Beğendim, evet. Daha yeni başlıyor.
Nasıl gidiyor?
Bakalım şu an için güzel yani. Ufak ufak başlangıç yaptık.
Bakın mumları yaktılar. Ganj'dan su alıyorlar ağızlarına teyzeler yanda. Vallahi biz alsaydık yarına felç. <laughs> Bunu ne yapayım? Atayım mı? Ha? <laughs> Ayrıldı.
Dileği tutmayacak galiba.
Dilek tutmuyor ama dilek tutmayı unutmuştum zaten. <laughs> Biz de çekeyim insanlarla birlikte bari, baksana. Bitti mi?
Gel.
Hey! Aa, adamlar da şu an ritüeli yapanlar çiçeklerini bakın ganja bırakacaklar galiba.
देवलं समूढमस्यवाग्सुरे स्वाहा। इमानि गन्धाक्षतपुष्पाणि दुर्वाङ्कुराणि बिल्वपत्राणि वा तुलसी हेमरूपं समरोत्पन्नं पयोरेतो अस्मासु धत्ता कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं Namami.
Evet, deminden beri burada bir ritüel gerçekleştiriyorlardı. İşte otları ganja attılar, kafalarına fenetikalar konuldu. Sonrasında
कदलीगर्भसम्भूतं कर्पूरं सुप्रदीपिकाम् आरारदिग्यमहं कुरु मे वत्स मे वरदा भव।
o ganjın suyundan galiba kafalarına püskürtüldü, atıldı falan. Şimdi ateşler yandı.
कर्पूरनीराञ्जनं समर्पयामि मातेश्वरि गङ्गा दिव्यै नमः। जलेन शीतलीकरणं पुष्पे देवताधिवन्दनाधिवन्दनं परमात्माधिवन्दनम् आरारदिग्रहणं हस्तौ मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि मातेश्वरि गङ्गा दिव्यै नमः।
Ateşini alınlarına sürüyorlar gibi yapıyorlar. Şimdi dualar edildi ve görüyorsunuz. Çiçekler ganja bırakıldı arkadaşlar.
ओम।
Ganjdan su alıyorlar arkadaşlar. Ağızlarına 3 kez su aldılar.
निवेदन करती है Purse, camera, mobile, चैन इत्यादि का विशेष करके ध्यान रखेंगे।
İşte veya
Arkada çok kalabalık kalmadı ya. Hepsi ileri gitti. Yakacak, hadi dur.
Namaste. Hadi bırakıyorum.
Bırak.
Ah! <laughs>
Hop hop.
Ati! Ati! Yüzüme yine su attılar.
Kaşınıyorsun.
Kafama ganjdan su geldi arkadaşlar. Böyle kenarını arkaya doğru atıyorlar kafalarına. Ah. I have. Look. Very nice. Ah, güzel tabii. Bende en güzeli var. Baksana.
Evet.
Normal nokta niye koydurayım ben kafama? Var ya. Bir kere elime geldi. Bir kere burnuma. 4 damla yüzüme geldi yani. Net hissettim. Teyzeciğim neden vuruyorsun ama be? Gözünü sevdiğim neden vuruyorsun? Oo Ati buradan, burası bayağı fena.
Evet.
Ay tam yeri burası. Teyzeler, amcalar. Abi. Baksana teyzelere falan. Hepsi de istiyor ki. Birine, ikisine, üçüne, beşine verdik ama günde de 150 kişiye maalesef para veremiyorsun ki ya. Arkadaşlar bakınız parasını hiç hak etmeyen bir otel. Ne diyorsun Ati? Ati. <laughs> Ati saçını düzeltmenin derdinde. Ne diyorsun Ati?
Ya kesinlikle öyle ya.
Ya
Keşke ucuz bir yerde kalsaymışız. En azından içim acımazdı.
var ya hani normal zaten bütçeli otellere bakıyoruz hani biliyorsunuz. Nepal'de falan da öyle kaldık. Okey. Hani temiz olsun, çarşafları temiz olsun. Havlusunu da hani geçtim. Havlumuzu da getirdik yanımızda. Çarşafı, yastığı falan temiz olsun yani. Hani üstüne kendi tişörtümü, yastık kılıfımı da koyarım ama hani başkasının saçı, maçı, işte damlattığı yemek, ne bileyim değişik sıvı atıkları falan <laughs> olmasın. İsteriz yani değil mi mantık olarak? Bu çok büyük bir beklenti değil bence ya bir otelden, öyle değil mi?
Ya öyle.
Değil yani çok büyük beklenti. Neyse. Kötü ya buradaki otel arkadaşlar. Hani kötü diye eleştirmedim ne biliyor musunuz? Hani gecelik 200-300 lira vererek kaldığın yerde yer gibi midir acaba? Hı? Öyle mi diyeyim? Ya da
Bilmiyorum ki.
bilemiyorum. Şimdi buranın 300, 200'lük, 100'lük otelini de bilmiyoruz yani. Belki çok daha kötüdür. Burası Varanasi olduğu için dedik ki bir tık daha fazla para verelim.
Çünkü biliyorsunuz burada sularda büyük bir kirlilik var. İşte bazı gatların orada, oraya yakın olan pansiyonlarda, işte bu tarz hostellerde falan böyle bu çarşafları, marşafları, yastık kılıflarını Ganj'ın suyunda yıkıyorlar arkadaşlar. Hani suları o suda yıkıyorlar, asıyorlar, kurutuyorlar. O yüzden onların renkleri böyle sarı sarı oluyormuş, biliyor musunuz? Gerçekten öğlen yıkıyorlar onları, kurutuyorlar. Hani öyle bir yerde kalmak istemedik tabii ki.
Ama şu an burası da 1000-1500 lira gece diye.
Hani ama öyle de değil yani. Burası o parayı hak etmiyor da burası kaç para biliyor musunuz? Biz tutarken burasını ne kadara tuttuk?
Gecelik 800-900 lira.
Gecelik 800-900 falan, iki gecesi 1700 liraya mı tuttuk?
Evet.
1800 liraya mı? Öyle bir parayı tuttuk yani. Bence Hindistan için çok iyi bir para ya bu. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Neyse. Ondan sonra öyle bir parayı tuttuk abi biz bunu. Bir geldik buraya. Gecelik 1500'e çıkmış. Yani iki gece 3000. Buraya iki gece 3000 verenin de aklına yani. Hani yok.
Yani
<laughs> Neyse. Fotoğraflarla zaten alakası yok. Ondan sonra küçücük bir oda falan filan. Fotoğraflar. Yani onu geçtim bak. Onun asla öyle bir şeye ilgilenmiyoruz yani. Hani tek ilgilendiğim şey çarşafların temiz olması abi. Değil mi? Başka hiçbir şey.
çarşaflar ve ortam temiz olur diye biz buraya.
Ortam değil, yerde saçlar maçlar, onlar bunlar, işte bak şunların üstleri falan, hani full toz falan. Okey, onları da ben girdiğimde kendim siliyorum ya. Onu da istemiyorum. Tamam, okey olmasın ama yatak bir temiz olsun. Neyse biz bir girdik. Diğer taraftan şeyli olduğum için hemen açtım yatağı. <laughs> Ondan sonra yastıklarda çok bir şey yoktu da yatağın içinde işte saç maç, ne bileyim. Çarşafı değiştirmişler ama yorgan kılıfını değiştirmemişler galiba. Büyük ihtimalle bir 10 gündür falan <laughs> değiştirmiyor olabilirler. Üzerinde yani yemek lekeleri falan var ve hani bilirsiniz bazı lekeler şeydir böyle yıkanır ve iz kalır ya. Bu yıkanmamış. Direkt damladığı haliyle duruyor falandı. Neyse çocuğu çağırdık değiştirtmek için. Çocuk bir tane değiştirdi, getirdi yenisini, onda da var. Bir tane daha getirdi, onda da var falan. Sonra bir tane daha. Bu arada biz değiştir buna da var demiyoruz. Dedi herhalde bunlar belalı. <laughs> Ben de temiz olanı takayım yoksa bunlar beni rahat bırakmayacak. Sonra taktı. Sonra gitti işte, biz de yattık. Ne yapalım? Öyle değil mi Ateş?
Evet.
Ha? O kadarını da yapsınlar ama yani.
Ne yapsınlar?
Gerçekten abi 1800 lira 1900 lira para verip de iki gecesine, hatta 1,5 gününe. Yani ben saçlar maçlar kıllar yemekler olmaz be. Ayıp vallahi ayıp he. Hiç otelciliği bilmiyorsunuz. Vallahi bilmiyorsunuz, billahi bilmiyorsunuz. Azıcık otelcilik öğrenin.
Ay gerçi. İşte bunların temizlik anlayışıyla bizim temizlik anlayışımız birbirine tutmuyor.
Ya bir değil, anladın mı? Şimdi biraz önce mesela restoranda çocuk, kadının iki tane çocuğu var. Çocukların ayağında terlik merlik yok. Böyle yerlerde yanlaya koşturuyorlar. Ondan sonra ayaklarının altı simsiyah. Şimdi anası da zaten sonra terliksiz gitti, sokakta dolaştı. Yani şimdi öyle bir temizlik anlayışı varken buradaki kıl aman değil mi yani? Ne olacak oradaki kıl ya da ya kıla ya takan kişinin saçı belki o anda düşmüştür diye kılı ben de çok önemsemiyorum.
Ya öyle.
Ama Sonuçta yemek değil bu. Yemeğin içinden çıkmıyor kıl. Ama yani çarşafın yorganın üstünde de pis pis lekeler olmasın. O kadar da olmasın. Yeter. Değil mi ama aşkım?
Öyle aşk.
O kadar da olmasın. Öyle yani. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bize bu otel tokatlamaya çalışıyor abi. Bak şimdi. Diyorum ki hani ben bile biliyorum, anladın mı? Kalktım Türkiye'den buraya geldim. Diyorum ki abi diyorum burada diyorum sabah yoga oluyor. Sabah gün doğumunda. Hangi tapınakta sence daha iyi olur diyorum. Hangisine diyeyim? Aa öyle mi? Yoga mı oluyormuş diyor. Bak bilmiyor abi hesapta. Ondan sonra diyorum ki işte şuradaki diyorum tam yolun sonundaki tapınak. O da en büyük böyle aarti işte törenin düzenlendiği yer yani. En iyisi bu değil mi diyorum. Buna gideceğiz akşam diyorum. Diyor ki yani isterseniz rehber var da o olabilir mık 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 çık çık falan diyor. İşte tekne isterseniz diyor. Size iyi bir fiyat için yardımcı olabilirim. 2500 dedi bak. 2500 rupi. Kaç paraymış biliyor musunuz normalde? He? Kişi başı 100-150. Yani iki kişi 200 ya da 300 rupiye yapacağınız şeyi adam bize dedi ki 2500. Yuh.
Yani herhalde bu tekneyi direkt kapatıp bizi özel falan götürtmeye çalışıyor.
Ama yapsın be, bize özel yapsın. Dede ne dedi bugün? Dede, bak dedelerden de dün akşamki dededen sonra çok hoşlanmıyorum ama <laughs> dede bugün dedi ki bir tane başka dede. Tamam gelin dedi, 100 100 200 dedi, iki kişi dedi gelin falan. Büyük ihtimalle o bizi yine kalabalık tekneye sokacaktı.
Herhalde de
Ama 2500 de çok, kusura bakmasın. İyi ki de ona binmemişim. En arkaya gelip izleyecektim en arkadan, değil mi? Biz direkt en önden tık diye ilk tekneye bindik. Başka bir yerden binerseniz eğer oradan sürüp sürüp diğer teknelerin en arkasına gelip sizi izletiyor arkadaşlar. Bak bunu unutmayın. Öyle yani.
İnsanlar nereden bilsin şu an anlattığını peki?
İzlediklerinde anlayacaklar. Ben diğer kaldığım otellerde bu otelin parasıyla konuşamadım. Bu otelin parasıyla 10 gece kalırım be. Ha? Kalırım 10 gece. Kalmaz mıyım aşkım? 10 gece çok oldu.
Kalmaz.
180 liralık bir yerde kalmadık şu ana kadar. <laughs> Ama 8 gece kalırım. Ha? 250'lik yerde kaldık. 200'lük yerde kaldık. Gayet de güzeldi. Sadece akşam kıçımız dondu. <laughs> 5 günde duş alamadık alt tarafı. <laughs> Ne var yani? <laughs> Ama ortamı şahaneydi arkadaşlar. Mük. Ortamı mükemmeldi gerçekten. Öyle yani. Ben ilk başta resepsiyondaki çocuklar neden hep şapka takıyor dedim. <laughs> Sonradan çocuklar meğersem onlar da yıkanamıyor büyük ihtimalle su soğuk diye. <laughs> Saçları yağlı diye takıyorlarmış ya. O günden sonra biz de böyle devam ettik diyor. <laughs> Şaka şaka. Ben soğuk moğuk yıkandım vallahi donaldım, şaka yapıyorum.
Hmm. Yani ben de şapkayla takıldım ondan sonra.
Ati şapkaya takıldı. Ay öyle yani. Neyse ya. Hadi çok konuştum. Kapatıyorum, iyi geceler.
Ay.